Bir hücrede moleküllerinden hangilerinin bulunması bu hücrenin bitki hücresi olduğunu kesin kanıtı olamaz demiş. Bakın bir insan hücresi düşünün. İnsan hücresinin içerisinde glikoz olur mu? Olur. Yağ asidi olur mu? Olur hocam. Amino asit, e, protein sentezliyorum. Neyle protein sentezleyeceğim? Gliserol, nötral yağ sentezliyorum. Hepsi olur gördüğünüz gibi ve bunların varlığı o hücrenin bitki ya da hayvan olduğunu ya da herhangi bir hücre olduğunu kanıtlamaz arkadaşlar. Mesela deseydi ki işte atıyorum nişasta var, fruktoz var, bir ihtimal söyleyebilirdiniz ama buradaki maddelere bakarak bunun bitki mi, hayvan mı, herhangi bir e, tek hücreli canlı mı olduğunu söyleyemezsiniz. O yüzden cevabımız E seçeneğinde. Nişasta, trigliserit, polipeptit molekülleri karşılaştırıldığında özelliklerden hangisinin ortak olduğu söylenebilir? Tek çeşit monomerden oluşma, bakın nişasta glikozdan oluşuyor. Trigliseritler yani nötral yağlar yağ asitleri ve gliserolden oluşuyor ki bu yağ asitleri bile kendi içlerinde farklılık gösterebilir. Polipeptit dediğiniz şey amino asitten oluşur ama yirmi çeşit amino asit olduğunu unutmayacaksınız. Demek ki bu cevap yanlış. Dehidrasyon senteziyle oluşma, evet bakın bunların hepsi büyük molekül. Dolayısıyla sentezlenirken dehidrasyon senteziyle oluşurlar. Hayvan hücrelerinde nişasta sentezlenmez. Glikozit bağı içerme demiş. Trigliseritlerde ester bağı, polipeptitlerde peptit bağı bulunur. Glikozit bağı karbonhidratlarda işte disakkarit ve monosak- polisakkaritlere ait özellik. Genetik şifreye göre kim sentezlenir? Proteinler sentezlenir hocam. Gidip de trigliserit ya da nişastayı D N A'daki şifreye göre sentezlemezsiniz. Cevabımız B seçeneğinde. Bakın canlı hücre selüloz ve nişasta sentezlemiş. Selüloz, nişasta, yağ asidi, amino asit sentezleyen aşağıdakilerden hangisini kesinlikle sentezlemez demiş. Bunun bir bitki olduğunu farz edelim. Bu bitkide protein sentezi, gliserol, fruktoz ve glikoz sentezi olur ama laktoz, glikoz artı galaktozun birleşmesiyle meydana gelir ve bir süt şekeridir. Bitkilerde değil, hayvanlarda bulunur arkadaşlar. Hatta memeli hayvanların dişi bireylerinde üretilir diyoruz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğinde. Bir bitki hücresinde yer alan yapılarından hangileri karbonhidrat, protein ve yağ bir arada bulunabilir diyor. Bakın hücre zarı bir fosfolipid tabakasından meydana geliyordu. Aralarda bu şekilde proteinler bulunuyordu. Ve aynı zamanda karbonhidratlar böyle proteinlere ve şöyle proteinlere ve yağlara bağlı olabilir. Bakın yağ bağlıysa glikolipid, proteine bağlıysa glikoprotein oluyordu. Hücre zarında bulunur. E, sitoplazmada bunlar üretiliyor zaten. Sitoplazmada bulunur. İlgili yerlere gönderilir ya da harcanacaksa harcanır. Hücre duvarı dediği selülozdur ve selülozun yapısında ne bulunur hocam? Glikoz bulunur. Yani burada protein ya da e, yağ bulunmaz. O yüzden cevabımız bir ve iki.
Aşağıda verilen birinci grafik bitki hücresindeki nişasta miktarının değişimini göstermekte. Bakın nişasta artıyor. Birinci grafikte gösterilen nişasta miktarındaki değişime bağlı olarak ikinci grafikte X yerine ne yazılabilir? Yani siz diyorsunuz ki hocam n tane glikozu yan yana getirmiş bu bitki. Nişasta sentezlemiş. Dolayısıyla n eksi bir tane de su açığa çıkmış. Peki bu glikozlar nasıl bir araya gelmiş? Glikozit bağları sayesinde. Dolayısıyla nişasta sentezlenirken glikozit bağları ve su miktarı artmış. O zaman artan yerin yerine su ve glikozit bağı sayısını söyleyebilirsiniz. Fakat nişasta sentezlenirken ortamdaki glikozlar kullanıldığı için glikoz miktarı ne olmuş? Azalmış. O yüzden cevabımız bir ve üç oluyor. Sağlıklı bir insanın vücudunda protein, yağ ve karbonhidratların vücudun yapısına katılma oranı verilmiş. Bakın şöyle yapalım. Burada maksimum seviyedeki protein, sonra yağ, sonra karbonhidrat olacak. Peki buna göre hangileri doğrudur? Açlık durumunda enerji elde etmek için önce karbonhidratları, sonra yağları, sonra proteinleri harcarız. Doğru mu? X, Y, Z olacak. Enerji verme düzeyleri bakımından çoktan aza doğru, yani en fazla kim enerji verir? Yağ, sonra protein, sonra karbonhidrat olacak. Yıkım kolaylığına göre yıkımı en kolay olan karbonhidrattır arkadaşlar. En zoru ise yağdır. O yüzden cevapta üç olmayacak. Cevabımız bir ve iki. Steroidler ve proteinlerle ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır demiş. Bakın steroid hormonlar diye bir başlığımız var. Doğru mu? Protein yapılı hormonlar da var. Bütün proteinler hormon değildir. Ama protein yapılı hormonlar da var. Örnek verir misin hocam? Mesela insülin protein yapılı bir hormon. İşte S T H protein yapılı bir hormon. Şimdi o zaman düzenleyici olabilir. Hormonların yapısına katılabilir. Peptit bağı içerme demiş. Peptit bağı içerme proteinlerle alakalıdır arkadaşlar. Steroidlerle değil. Bu arada steroid hormonlar östrojen, progesteron, testosteron, kortizol, aldosteron gibi hormonlar. Peki ortak olanı sormuş. bir ve iki. Bir trigliserit molekülünün hidrolizine bağlı olarak bakın nötral yağı hidroliz ettiğiniz zaman üç yağ asidi bir gliserol çıkıyor. Doğru mu? Ve siz bu hidroliz reaksiyonu sırasında su harcıyorsunuz. O zaman değişimlerinden hangisi yapılabilir? Bakın yağ asidi miktarınız arttı. Açığa çıkıyor çünkü. Ester bağı sayınız azaldı. Çünkü nötral yağın içerisindeki ester bağlarını kopararak zaten monomerleri ortaya çıkartıyorsunuz. Su miktarı ise harcadığınız için azalması lazım. Yani grafik bu şekilde olması lazım. O yüzden cevabımız ne oldu? bir ve iki oldu. Yani hidroliz reaksiyonunda ne artar ne azalır? Aslında klasik bir soru olmuş. O yüzden bunu çok iyi bilmeniz lazım. Tamam mı?
Canlılarda bulunan organik yapılı moleküllerle ilgili özelliklerden hangileri sadece yağlara özgü değildir demiş. Bakın enerji elde etmek için kullanılabilme sadece yağlara özgü değil, proteinler, karbonhidratlar da olur. Depo besin kaynağı, karbonhidratlar da depo edilebilir. Glikojen depoluyoruz mesela. Hücrenin yapısına katılma, karbonhidrat, yağ, protein doğru mu? Fosfolipid olarak tamam yağlar katılır ama proteinler kanal oluşturabilir. Karbonhidratlar proteinlere bağlanıp glikoprotein ya da yağlara bağlanıp glikolipid yapabilir. Suda tam çözelti oluşturamama, yani suda çözünememe sadece yağlara özgü değil ki. Selüloz da suda çözünmez hocam. Kitin de suda çözünmez. Doğru mu? O zaman bunların hiçbiri yağlara özgü değil arkadaşlar. Cevabımız E seçeneğinde. X karbonhidratının kullanıldığı farklı karbonhidrat çeşitlerinin oluşumu gösterilmiş. X, Y, Z karbonhidratları ilgili ne yanlıştır demiş. Bakın bir karbonhidrat düşünüyorum. Nişastanın sentezine katılıyor. Hemen buraya glikoz yazabilirsiniz. Peki glikozla fruktoz birleşirse ne olur? Sakkaroz ya da sükroz meydana gelir. Glikozla ne birleşirse laktoz olur? Galaktoz hocam. Peki X glikoz, Y galaktozdur, doğru. X ve Y bitki hücrelerinde sentezlenemez. Neden? Glikoz, galaktoz, fruktoz bunların üçü nişasta, sükroz bunların hepsi bitkide sentezlenir arkadaşlar. Z sükroz ya da sakkarozdur, doğru. X ve Y monosakkarittir, Z disakkarittir. Evet, X glikoz, Y galaktoz monosakkarit, Z sükroz disakkarittir. Z yapısında glikozit bağı bulunur. Evet, glikozla fruktoz ne ile birleşiyor? Glikozit bağı ile birleşiyor hocam. Cevabımız B seçeneğinde. Arkadaşlar şu galaktoz sadece hayvanlarda bulunur ifadesinden artık vazgeçelim lütfen. Glikoz, galaktoz, fruktoz bitkilerde de var. Bitkiler bunları fotosentezle üretir. Biz hayvanlar olarak hayvan hücrelerinde bunları birbirine dönüştürebiliriz. Özellikle nerede? Karaciğerde. Bir hayvan hücresinde zamana bağlı pH değişimi verilmiş. Bakın pH düşmüş. Yani asitlik artmış. O zaman bu grafiğin oluşmasında hangileri etkili olmuş olabilir diyor. Bakın bir kere glikojen sentezi sırasında herhangi bir asitlik artışı görmüyorum. Ama lipidin hidrolizi sırasında bakın yağ asidi oluşmuş. Yağ asidi, asit artmış. Tripeptit, bakın amino asit artmış. Buraya birazdan bir daha geleceğim. Amino asit azalırsa pH artabilir arkadaşlar. O yüzden bu da gitti. Cevabımız iki ve üç olacak. Neden durdun hocam? Amino asit her ne kadar adında asit kelimesi bulundursa da asit karakterli olabilir, baz karakterli olabilir, hatta nötr bile olabilir. Biyokimyanın özellikle tıp, diş hekimliği, eczacılık bu tarz yerlerde okuyacağınız zaman okuyacaksınız, okuyacaksanız özür diliyorum.
E, amino asitlerin zvitter iyon ya da işte izoelektrik noktaları yapısıyla alakalı bir sürü soru göreceksiniz. Yani buradaki asit kelimesine aldanmayın. Zaten öğretmeniniz de soruyu olabilirlik üzerinden sormuş, gayet de iyi etmiş. Dolayısıyla ne öğrendik şu anda? Amino asitler her zaman asidik değil, bazen bazik, bazen nötr olabilir. Bunları da öğreneceksiniz. Mesela lizin, arginin, histidin amino asit bazikken işte glutamik asit, aspartik asit asidiktir, valin nötrdür gibi gibi gibi. Evet. Canlıların yapısında gözlenen üç organik molekülle ilgili birer özellik verilmiş. Buna göre bu üç molekülle ilgili yargılardan hangisinin doğruluğu kesindir demiş. Bakın, X'in yapısında peptit bağı var. Y enerji elde etmek için kullanılır. Karbonhidrat, yağ, protein olabilir. İşte monomer yapılı olabilir, polimer yapılı olabilir. Doğru mu? Hidroliz edilmeden hücre zarından geçebilir. O zaman bu bir monomerdir. Amino asit olabilir, gliserol olabilir, yağ asidi olabilir. Başka ne diyelim? E, glikoz olabilir. Doğru mu? Peki hocam ne kesindir sorusu. Bakın X dehidrasyon sentezi sonucu oluşur. Evet, bu kesindir. Ne alakası var hocam, bir dakika ya. Ya şimdi bak koçum, bak peptit bağı var değil mi güzel insan? Peptit bağı nasıl oluşacak? Dehidrasyon reaksiyonuyla oluşacak. Birinci amino asitin karboksil grubuyla ikinci amino asitin amino grubu arasında değil mi? Güzellik bak. Şimdi şuraya dikkat et. Karboksil grubu, amino grubu, işte aradaki bağ peptit bağı. Tamam mı? Hatta bu bile soruldu. Birinci amino asitin karboksili, ikinci amino asitin amino grubu. Peki Y fotosentez tepkimeleri sonucu sentezlenir demiş. Şimdi e, enerji elde etmek için kullanılır diyoruz ya. Peki hocam burada hani ne olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman belki de kemosentez reaksiyonu sonucunda da üretilmiş olabilir. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama yani hani kesinlik ifadesi ya. Canlı demiş, prokaryot dememiş, ökaryot dememiş. Z enerji elde etmek için kullanılamaz. Neden kullanılmasın? Bak amino asit, glikoz, yağ asidi, gliserol bunların hepsi kullanılabilir. Y'nin yapısında glikozit bağı bulunur. Bilmiyorum, belki de monomerdir. Gitti. X'in molekül ağırlığı Y'den büyüktür demiş. Bilmiyorum. Belki de Y işte atıyorum binlerce e, glikozdan oluşan bir e, glikojen ya da nişasta ya da binlerce amino asitten oluşan bir protein. Bilmiyorum. Bak şu anda ezberden konuşuyorum. Ama A şıkkı ile ilgili bir fikrim var. Çünkü içinde peptit bağı varsa peptit bağı oluşurken açığa su çıkmıyor mu? Su açığa çıkıyorsa dehidrasyon reaksiyonudur bu. Nasıl açığa çıkıyordu su? Karboksil grubunun hidroksili, amino grubun hidrojeni birleştir, bak ne oldu? H iki oldu. Umarım anlaşılmıştır. Kolay gelsin.
Kolesterol ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Hücre zarının yapısına katılır. Doğru. Ne zaman hocam? Hayvan hücrelerinde özellikle hücre zarının arasına şu şekilde katılabilir. Mantık ne? Aslında arkadaşlar birazcık fizikokimya, birazcık dinamik e, yapıyla alakalı, hücre zarının dinamik yapısıyla alakalı bir şey. Aşırı sıcakta sıvılaşmayı, aşırı soğukta katılaşmayı önler buradaki kolesterol. Steroid yapılı hormonların yapımında kullanılan başlangıç maddesidir. Östrojen, progesteron, aldosteron bu maddenin üzerinden sentezlenir. Deri altında U V ışınların etkisiyle D vitamine dönüşür. Hatta birçok kaynak, şu anda akademik kaynak acaba D vitaminine vitamin demesek mi diyorlar. Ama bu şu anda bizi ilgilendirmez. Doymamış yağ asidi içerir. Hayır arkadaşlar, bunlar halkasal yapılardır. Kolesterol, sterol halkalarından oluşur. Böyle büyük büyük halkalar, içlerinde yağ asidi falan bulunmaz gençler. O nötral yağın işte fosfolipitlerin yapısında bulunur ama kolesterolün işte steroid yapılı hormonların yapısında yağ asidi bulunmaz. Anlaştık mı? Cevabımız bir, iki ve üç olacak.